Nice Ajans Sektörel Özel'i sunar.
Öncelikle tsunami'nin ne olduğunu insanlar bilmesinde fayda var. Tsunami Japonca liman dalgası anlamına geliyor. Yani denizden gelen dalgalar eğer karayı basıyorsa ve zarar veriyorsa biz buna tsunami diyoruz. Tsunami olması için illa deprem olmasına gerek yok. Deniz tabanında oluşabilecek bir deprem veya deniz içerisindeki vadilerdeki oluşabilecek bir heyelan, işte nükleer patlamalar veya lav akıntılarıyla birlikte denizde bir kabarma meydana geliyor ve bu dalgalar kıyıya geliyor ve kıyıları basıyor. Tabi bu sayede eğer kıyıda yerleşim alanları varsa, eğer insanlar varsa, buna zarar veriyorsa biz buna tsunami diyoruz. Ve şöyle hemen yanımızda bilinmezliklere dolu bir tane Akdeniz var. Geçmişteki tarihteki izlere baktığımız zaman bu bölgede tsunami izlerini çok rahatlıkla görebiliyoruz. Ve bu bölgede tsunami olmuş. Eğer geçmişte olduysa da yarın ve yarından sonraki önümüzdeki günlerde tabii ki tsunami olabilir. Tsunami deyince insanların aklına sanırım şöyle devasa büyüklüğündeki dalgalar canlanıyor ve meydana geliyor. Öyle düşünüyorlar. Halbuki 30 santimden biraz daha büyük dalgalar insanların hayatlarına ve can ve mal kayıplarına sebep oluyor. Geçtiğimiz 2020 yılındaki İzmir depreminde benzer olay gördük. Yaklaşık 30-40 santimdeki yüksekliğindeki dalgalar insanların bir tane insanın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Şöyle düşünelim lütfen. Yazın binlerce, on binlerce insan plajda ve bunun içerisinde tabii çocuklar ve yaşlılar var. Deniz dalgası 30 santime daha üstü geldi. Tabii saatteki hızı neredeyse 800 kilometreye kadar geliyor bu dalga hızının. Sadece dalga gibi düşünmeyin lütfen. Plajda sandalyeler var, masalar var. Bir kaos içerisinde olası bu tsunami'de insanların tabii ki Antalya'da da can ve mal kayıplarına sebep olabilir. Yapılan simülasyon çalışmalarında Antalya'da 60 santime kadar yüksekliğindeki dalgalar Olacağı meydana geldiği öngörülüyor ve bu da insanların hayatlarını kaybetmesi için yeterli bir yükseklik diyebiliriz. Bizler doğa bilimiyiz ve doğanın yöntemleri var. Biz bunu aslında deprem tekrarlama periyodu diyoruz. Eğer depremi yeterince incelerseniz, yerinde fay kazıları yaparsanız depremin belli periyotlarda hangi büyüklükte olduğunu, meydana geldiğini çok rahatlıkla tespit edebiliriz. Fakat Antalya'da bu konuyla alakalı ne yazık ki ciddi bir çalışma yok. İşte bugün İstanbul depreminin çok fazla çalışma var. Ve bu çalışmaların neticesinde oradaki deprem tekrarlama periyodunun 250 yılda bir olduğunu biliyoruz ve işte bugün İstanbul için endişeleniyoruz. Fakat Antalya ile alakalı bunun gibi herhangi bir çalışma yok. Zaten karadaki fayların bile tam olarak çözememiş durumdayız. Deniz içerisinde ciddi yeterli bir çalışma yok, veri yok. Veri olmayınca da bu işin ne zaman olacağı, bu depremin veya tsunami ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Ama şunu çok net olarak biliyoruz ki geçmişte Antalya'da tsunami olmuştur. Bunların izlerini karada çok rahatlıkla gözleyebiliyoruz. Önümüzdeki dönemde çok net olarak ifade etmek gerekirse olacaktır. Zaman konusunda bir şey söylemek çok kolay değil. Çünkü elimizde çok ciddi veri eksikliği var. Aslında yapılması gereken Antalya için çok hızlı bir şekilde bu yer bilimlerinin çalışmalarına önem verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İşte üniversiteler bunun bir ucundan tutması gerekiyor. Daha çok çalışmaları gerekiyor. Aynı şekilde kurumların daha çok çalışması gerekiyor. Hatta bölge dışına çıkıp ülke olarak Antalya konusunu çok ciddi ele alıp çalışmamız gerektiğini çok net olarak söyleyebiliyoruz. Neden? Çünkü önceki verilere göre baktığımız zaman ülkeye gelen turistlerin yaklaşık %64'ünden daha fazlası Antalya'da geceliyor ve bu insanlar sahili kullanıyor. Tsunami de doğrudan sahili ve kıyıyı etkiliyor. Antalya'nın geleceği için ve neredeyse ülkenin geleceği için Antalya bu konuda çok ciddi olarak ele alınmalı ve çalışması gerektiğini net olarak söylemek gerekiyor. Bu doğal afetler sanırım biraz da algıyla alakalı, yani nüfusla alakalı. Yine 2023'ün Ocak ayına gidiyoruz. Bütün insanlar, uzmanlar da dahil birçok insan gözünü İstanbul'a dikmişti. Olası bir İstanbul depreminde, ama hiç bir anda, beklenmedik anda hemen doğumuzda, Türkiye'nin doğusunda büyük bir deprem meydana geldi. Ve bugün bakıyorsunuz yine İstanbul konuşuluyor ve haklılar da yapılan çalışmalara göre, ama yarın Antalya'da böyle bir problem olmayacağına dair hiç kimse garanti veremez. Bunun için bir an önce Antalya alakalı çok ciddi veri toparlamamız gerektiğini çok net olarak söylememiz gerekiyor. Antalya'nın etrafında Aksu fayı var. Hemen Akdeniz'de bilinmezlikte dolu bir dalma batma zonu var. Çok büyük depremler üretmiş. Hemen batısında Fethiye Burdur fay zonu var. Korkuteli Kemer fay sistemleri var ki geçenlere daha bir tane daha oldu.
Antalya'da ciddi bir deprem tehdidi altında olduğunu çok net olarak söyleyebiliriz. Ve bunun için bir an önce hazırlık yapmamız gerekiyor. Antalya ne yazık ki ideal seviyesinin çok daha gerisinde. Ama hala şansımız var. Hala birçok ilçe tam olarak yapılaşmamış ve yapılaşması devam ediyor. Bunun için zemin etütleri çok önemli. Belediyedeki özellikle kontrol mühendisi arkadaşlar bunlara dikkat etmeli. Ama bugün geldiğimiz noktada ilçe belediyelerinde birçoğunda jeoloji mühendisi ne yazık ki yok. Yani bir yer bilimci yok. Bu da tabii çok kötü bir durum. Yani onlarca bankamatik memuru var, belediyede çalışıyor. Ama bir tane bir meslektaşımız bu kentin ve bölgenin geleceğini çok ciddi manada taşıyabilir. Ne yazık ki yok. Şöyle ki bundan 50 yıl önce bu kenti bir jeoloji mühendisi tasarlasaydı bugün bu kentte ne depremi konuşuyor olurduk, ne sel ve su baskınlarını konuşuyor olurduk, ne susuzluğu konuşuyor olurduk, ne tsunami'yi konuşuyor olurduk, ne çığı konuşuyor oluyorduk, ne heyelanı konuşuyor olurduk. Onun için bazı meslekler gerçekten çok önemli. Çünkü biz dünyanın nasıl davrandığını biliyoruz ve doğa bilmeyiz. Bunun için burada uzmanların, yeterli uzmanların kurumlarda istihdamı çok önemli ve tabii ki karar vericiler buna biraz lütfen dikkat etmeli. Kıbrıs Helen yayı çok büyük bir fay. Aslında şöyle ki dünya bir yapboz parçası gibi düşünün lütfen. İrili ufaklı yapboz parçaları. Yani birbirine kenetlenen, birbirini ittiren, altına giren parçalar düşünün. Dünyamız hareket halinde ve biliyorsunuz Anadolu'ya her yer 2-3 santim batıya doğru kayıyor. Ve milyonlarca yıl önce bu kıtalar tek parça halindeydi. Yaklaşık hemen arkamızda gördüğümüz veya bizi Antalya'yı oluşturan Toroslar bu depremin bir parçası. Dünyamız yaşıyor ve hareket halinde. Bu gördüğünüz Akdeniz içerisinde büyük bir dalma batma zonu var. Yani biraz önce ifade ettiğimiz yapbozun bir parçası. Büyük bir Afrika plakası, büyük devasa bir kütle hemen Antalya'da bizim altımıza giriyor ve Toros Dağları'nı aslında oluşturan bu mekanizma. Bundan dolayı bu çok büyük bir kesit. Yani denizin tamamını karşılıyor bu dediğiniz plaka. Ve bu hareketlerin sebebi de bundan kaynaklı. Tabii olası bir depremde Antalya'nın tamamı etkilenecektir. Yani bu Helen yayının doğusu dediği aslında Antalya'nın tamamını kapsayabilen devasa büyüklüğündeki bir alandan bahsediyoruz. Elimizde veriler var ama çok net konuşmak çok kolay değil aslında. Ama şöyle ki hemen yanımızda bir tane Aksu bindirmesi var. Sismik boşluk. Yani 400 yıldır hareket etmeyen bir fay hareket edebilir. Veya işte Kırkkavak fayı dediğimiz burayı etkileyen bir fay var. Hemen yine Antalya'nın bir tane batısında Fethiye Burdur fay zonu var. Ve yine devasa büyüklüğündeki bir fay hattı Körfez'in içerisinde.
İlla depremden etkilenmesi için bu kentin merkezine geçmesine gerek yok. Örneğin Maraş'ta yaşanan deprem oldu fakat Adana'da binalar yıkıldı. Neden? Kuş uçuşu yaklaşık 280 kilometre ilerideki binalar yıkıldı merkeze. Antalya'da hiç fay olmasa bile, Antalya'da hiç deprem olmasa bile bize yaklaşık 100 kilometre uzaklıkta Fethiye Burdur fay zonu ve 7 ve 7 büyüklüğünün üzerine depremler meydana getirmiş. Hiçbir fay hattı olmasa bile Fethiye Burdur fay zonu bizim için çok daha fazla yeterli. Kaldı ki sismik boşluk dediğimiz Aksu var, Kırkkavak var, Körfez'de oluşan depremler var. Onun için bu bölgenin tamamı deprem tehdidi altında söyleyebiliriz. Ama biraz bir şeyler eğer zemin anlamında değerlendirmek gerekirse tabii ki çok şanslıyız. Antalya kent merkezi bir kaya bloğunun üzerinde, yani travertenlerin üzerindeyiz. Ve bu gördüğümüz falezler de aslında biz bu travertenlere borçlu. Dünyada bu büyüklükte sadece burada var. Ve bunun bize tabii deprem etkisini azaltıyor. Bize çok daha sağlam bir zemin sunuyor ve aynı zamanda su açısından çok zengin. Kent merkezini değerlendirdiğimiz zaman deprem açısından şanslı diyebiliriz. Ama hemen doğuda Aksu'yu geçince dikkat ederseniz rakım da düşüyor. Yine batıda aynı şekilde Boğaçayı'dan itibaren rakım neredeyse düşüyor. Buradan da insanlar anlayabilir. Buradan sonra problem başlıyor. Buradan sonra yeraltı seviyesi yüksek, yani birkaç metre kazınca suyu görebildiğiniz, çok rahat kazabildiğiniz kumlu, çakıllı birimler, yani gevşek zeminler var. Buralar deprem etkisini olduğundan çok daha fazla gösteriyor. Nasıl? Yani deprem bir enerji aslında veya deniz gibi, su gibi düşünün. Bir tane göle taş atıyorsunuz ve o dalgalar büyüye büyüye geliyor. Eğer sert yere gelirse bu dalgalar etkisini göstermiyor ama yumuşak yerlerde büyüterek gidiyor. Antalya'nın doğusunda ve batısındaki bu gevşek zeminler deprem etkisini olduğundan çok daha fazla gösteriyor ve bu da riski çok daha fazla arttırıyor diyebiliriz. Nedir bu ilçeler? Örneğin Kumluca, Finike, Serik, Manavgat, Gazipaşa, Alanya, Aksu, Konyaaltı'nın bir kısmı, Muratpaşa'nın doğusu da bu riskli alanların tamamı. Eğer bu 19 ilçeyi göz önünde bulundurursak eğer 19'un ilçenin tamamı risk altında söyle diyebiliriz. Tabii ki şanslı olan yerler var. Toparlamak gerekirse kent merkezi biraz şanslı zemin anlamında ama doğuya ve batıya gittiğimiz zaman problem ciddi manada gerçekten artıyor. Kuzeylerde de tabii ki problemli alanlar var. Bahsettiğimiz gibi tsunami liman dalgası demek. Yapılan çalışmalarda Antalya'nın batısının çok daha riskli olduğunu söyleniyor. Olası bir tsunami'de tabii ki Finike, aynı zamanda Kumluca, Demre çok daha fazla etkileyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü aynı zamanda burada deniz açıklığı da artıyor. Çünkü açıklık ne kadar büyük olursa etki de o kadar. Bunun şöyle bir etkisi de var tabii ki. Fayın nereden kırılacağı da burada tabii doğrudan etki alanı içerisinde. Eğer olası fay Doğudan kırılırsa doğrudan doğudaki ilçeler ilk etkilenecektir. Eğer batı taraftaki fay hattında bir kırılma olursa bu sefer batıdaki ilçeler etkilenecektir. Bunun için ifade ettiğimiz gibi yeterli veri yok. Kuzey Anadolu fayında olduğu gibi hangi fayın Akdeniz'de daha önce kırılacağı konusunda yeterli bir çalışma yok. Hemen yarın deprem oluyormuş gibi şimdiden çalışmakta insanlar ve kent adına fayda var. Yapılan simülasyon çalışmalarında 60 santime yüksekliğindeki bir dalgadan bahsediliyor. 30 santim zaten yetiyor. Ama böyle şöyle düşünün, 60 santim gelip bitmeyecektir. Bu tekrarlı dalgalar ve çok hızlı. Önündeki ne var ne yok hepsini katlanarak sürüyecektir. Ama özellikle bir senaryoyu kurmak gerekirse yazın işte 640 kilometre uzunluğundaki bir sahildeki ve binlerce, yüz binlerce insan denizde olduğunu düşünürsek çok ciddi bir felaketten bahsedebiliriz. Bunlar olmaz diye bir şey yok. Eğer söylemekte fayda var. İşte 6 Şubat depreminde geriye gidip 2023'ün Ocak ayına gelseydik ve deseydik ki işte insanların gözü İstanbul'da ama işte Doğu Anadolu'da çok büyük deprem olacak, 7'den çok daha büyük. Hatta o gün kış ayında olacak. O gün hava -2, -20, -30'lara kadar bulacak. İnsanların uyuduğu zaman olacak. Kaldı ki insanlar yardıma giderken ikinci bir 7 büyüklüğünde deprem olacak. İşte ertesi gün yağmur yağacak. Kurtarmaya gidenler de artık korkacak desek ve yüz binlerce insan hayatını kaybedecek desek sanırım insanların birçoğu şu an bana gülerdi. Ama bugün şu an anlattığımızdan çok daha fazlası bu kentte yaşandı. Onun için en kötüye göre hazırlanmakta fayda var. Şöyle bir senaryo çizelim lütfen. Hemen bilinmezliklere dolu bir tane Akdeniz'imiz var. Ağustos ayını düşünün. İnsanların çocukları var, yaşlılar var, engelli insanlarımız var. Yüz binlerce insan plajda. Olası bir tsunami'de, 30 santim tsunami'de ve tekrarlı dalgalarla binlerce insan hayatını kaybedebilir. Zaten bizler jeoloji mühendisleri biraz da iz sürücüleriz. Yani doğanın bıraktığı izleri takip ederiz. Bu iz sürmeler neticesinde özellikle Antalya'nın batısında çok ciddi izleri, tsunami izlerini görüyoruz. Yani denizdeki çıkan malzemenin karaları bastığını görüyoruz. Aynı şekilde arşiv taraması yaptığımız zaman da 1900'lü yıllardan daha önce 1750'lerde denizin çekildiği resmi kayıtlarda çok net var ve o dönemde de binlerce insan hayatını kaybetmiş. Şimdi insanlar tabii çok çabuk unutuyoruz. Unutmak insanın doğasında var ve aslında unutmak insanlar için çok özel bir şey. Çünkü acılarımızı da bu sayede unutuyoruz aslında. Ama kurumlar bazı şeyi asla unutmamalı.
Ve ne zaman unutursak zaten doğa bize kendisini hatırlatıyor ve bu kadar insan hayatlarını kaybediyor. Çok yakın tarihte zaten 6 Şubat depreminde gördük. Sadece bunu deprem gibi düşünmeyin lütfen. Birçok doğal afet Antalya'yı bekliyor. İşte bundan 2 yıl önce Cumhuriyet tarihinin en büyük yangınlardan bir tanesi yine bu bölgede oldu. Geçtiğimiz aylarda yine Kumluca'da su ve sel baskınları oldu. Bunlar tabii ki ilk olmadığı gibi son da olmayacaktır. Bunları tabii çok daha fazla duymaya, sıklıkla duymaya başladık. Bunun aslında birkaç tane temel sebebi var. Bunlardan bir tanesi tabii ki doğa olaylarıyla alakalı konuşmak gerekirse iklim değişikliği olduğunu söyleyebiliriz. İklim değişikliği biraz hafife alınan bir durum ama ben şöyle ifade ediyorum. Eğer kıyametten daha çok korkmamız gereken bir şey varsa o da iklim değişikliği. Çünkü bütün doğayı, bütün coğrafyayı ve bütün canlıları doğrudan etkiliyor. Bir tanesi bu. Bir diğeri ise tabii ki de insanlar ve insanların yerleşim alanlarının yanlış planlanmasından kaynaklı. Yani antalya biraz üst ölçekte çok büyük oranda planlamamız gerekiyor. Çünkü bu doğal afetlerin birçoğu aslında yanlış yer seçimlerinden kaynaklı. Yani şöyle düşünün lütfen. Bir tsunami gelse veya deprem olsa, karayı bassa, insanlar bundan zarar görmese bu bizim çok bir şey ifade etmiyor. Ama tsunami geldi ve insanlar hayatını kaybederse biz buna afet diyoruz. Bu da tam olarak şu, afetle insanın yan yana gelmesinden kaynaklı. Ve bu da yerleşim yerleriyle alakalı. Antalya'da birçok yerleşim alanı aslında yanlış planlanmış. Eğer çok ideal ve gerçekçi konuşmak gerekirse bu yerleşim alanları zaman içerisinde yönünü değiştirmeliyiz veya taşımalıyız. Ya da biliyorsunuz antalya her dönem nüfusu katlanarak büyüyen ve sadece %20'si dolu olan bir kent ve geleceğin gözbebeği, ülkemizin gözbebeği, nüfus her geçen gün artarak devam ediyor. Önümüzdeki dönemlerde de nüfusun çok net artacağı ve nüfusun artacağı ortada. Önümüzdeki dönemde de bu tür doğal afetlerin yaşanmaması için, insanlar can ve mal kayıpları yaşamaması için şimdiden planlamakta fayda var. Bunun için ciddi bir yer bilimci eksikliğimiz var bu kentte. Bu yer bilimci eksiklikleri tamamlanmalıdır. Gerek belediyeler, gerek kurumlarda, üniversitede. Buna biraz daha önem vermemiz gerektiğini söyleyebiliriz. Bunun parayla alakası yok eğer konuyu açmak gerekirse. Şöyle düşünün lütfen. Bugün insanların ve idarecilerin genelde şundan bahsediyor. İşte insanlara bunu iyi anlatamıyoruz ya da ekonomiden kaynaklı. Lütfen 6 Şubat depremini düşünün. Resmi olmayan rakamlara göre 200 binden fazla insan hayatını kaybetmiş durumda. Bunun yanında yüz binlerce insan dolaylı olarak etkilenmiş.
Ve rakamlar ifade etmek çok doğru değil ama 100 milyar doların üzerinde bir zarardan bahsediliyor. Zaten insanlar, hayatlarını kaybeden insanlar için paha biçemiyoruz. Bir de şu açıdan bakalım lütfen. Onlarca, yüzlerce doktor hayatını kaybetti. Öğretmen hayatını kaybetti. Avukat, mühendisler hayatını kaybetti. Bu insanların bu çağa gelebilmesi için bir bedelleri var. Yani bu insanın aslında ekonomik karşılığı var. Devlet bu insanlara yatırım yapmış. Bu gibi durumlarda eğer üst üste koyarsanız yüz milyarlarca liralık bu bölgeye, ülkeye zararı var. Ama eğer bu daha önce önlemler alınsaydı, yerleşim alanları buna göre tasarlansaydı, inanın bugün bu kentte, bu ülkede depremi konuşmuyor olacaktık. Bunun için insanlar lütfen şu ekonomi bahanesini bir kenara bıraksınlar. Hala ders almıyor muyuz? Hala ne yazık ki ders almıyoruz. Bunun için de vatandaşın siyasi ve karar vericilerden bu konuyu biraz ısrarla diretmeleri gerekiyor. Nasıl bir önlem alınabilir? Öncelikle bu bir senaryo çizilmeli. Bir senaryoya göre tabii ki erken uyarı sistemleri burada çok önemli, devreye giriyor. Tabii ki birkaç gün önce ve birkaç dakika değil ama yaklaşık 15-20 saniye bize bu kazandırıyor. Bu bile çok ciddi bir önlem. Tsunami ile alakalı erken uyarı sistemleri kurulmalı. İnsanlar bu konuyla alakalı ciddi manada bilgilendirilmesi gerekiyor. Ve yerleşim alanları da bu plana sadık kalarak tasarlamakta fayda var. Hasan abi, burada da biraz kırılma var.
Evet.
Bunlar abi zaman içerisinde kırılıyor, yatıyor abi. Kırılıyor, yatıyor. Bak dökülen parçaları da rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Nice Ajans Sektörel Özel'i sundu.